Sigorta sektörüne baktığımızda özellikle bu sigorta sektörünün yukarı yönlü gittiği zamanlarda şöyle bir durum söz konusu olmuş. Bakın şu grafik hikayesi şuydu. Şimdi faizlerin yüksek olması, faizlerin ya da yükseliyor olması sigorta şirketleri bir katalizör etki yaratmıştı. Şimdi şu düşüşün etkisi neydi? Faizlerin inme düşüş beklentisinin oluşmasından dolayı sigortacılık tarafında bir aşağı yönlü hareketler karşımıza çıktı. Hani burada birazcık daha sigorta tarafına baktığımız zaman endeksine bakmakta daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Burada bir faiz indirimin gelmeye başlaması, faiz indirimin tekrardan konuşulmaya başlaması sigortacılık tarafına olumsuz etkisi olacaktır. Bunu unutmayalım. Fakat burada sıkı kalmaya devam etme kısmı sigortacılık kısmındaki bilançoları da birazcık daha olumlu etkileyecek anlamını taşır. O yüzden faiz indirimiyle ilgili gelecek haberlere, gelecek beklentilere çok dikkat etmemiz lazım diyelim sigortacılık tarafında. Özellikle şurada dikkat edelim. Teknik olarak da 50.522 seviyesi kritik direnci. Bu seviye yukarı doğru kırılırsa bizim 53.000 önemli olacaktır. 53.000'i kırılırsak da burada kendisi bir çanak yapmış. Burası çanağın ortası ve yönünü sigortacılık birazcık daha yukarı döndürmüş anlamını taşır. Ama dediğim gibi bunun arkasında bir beklenti oluşması lazım diyelim. Çünkü hisse senetleri her zaman beklentiyle alınır, gerçeklerle satılır. Bunu hiçbir zaman unutmamanızı sizden rica ediyorum Mehmet Bey.